I don't care. I love it. I don't care. Arkadaşlar, Ungood Oyuncu'nun bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün günlük vlog tarzı bir şey olacak. Bugün ne yapıyorum? Mesela ben bugün saat kaç şu an Volkan?
Kaç bilmiyorum ki kaç.
Ben de bilmiyorum videoda olduğu için. Bakayım. Bilmiyoruz. <laughs> 8 oldu ya da olmadı. Ben daha hiç uyumadım.
8'i geçti lan.
Erdinç. Sadece Erdinç. Evet. Sadece Erdinç'le takıldım. En son Agari'yi oynuyorduk. Kafayı yedik. Ondan sonra çıktım Volkan almaya. Değil mi Volkan?
Aynen.
<laughs> Aynen.
Aynen.
<laughs> Her neyse işte çıktık. Yemek bile yemedim daha. Ondan sonra BİM'e gittik.
Nine.
Yey.
<laughs>
Gittik. Cevizli sucuk aldık. Fergazoz aldık. En sevdiğim.
Kamış kamış o kamış.
Kamış Volkan'ın tabiriyle. İşte gofret aldık. Çikolata aldık. Çıktık, şimdi bir parka gideceğiz. Şuradaki parka. O parka gideceğiz. Ben de çok yakışıklıyım yine. <laughs> Öyle işte yani bugün bu hani belki devamı gelir bilmiyorum. Ne yaptığım manyaklıklara bağlı bugün. Ben eve gidince uyur muyum, uyumaz mıyım, videomu çekerim, oyun mu oynarım, ne yaparım hiç fikrim yok fakat oynamamı istediğiniz oyunları bu videonun altına yorum olarak atarsanız istediğiniz zaman indirip oynayabilirim, satın alabilirim. Oyun bende mevcut değilse bile satın alabilirim. Sadece yorum atmanız yeterli dediğim gibi. Volkan gel şuraya oturalım. İşte kanalın gidişatı hakkında görüşleriniz olur.
Islak lan bu.
Islak. Görüşleriniz olur. Tavsiyeleriniz olur. Bildirirseniz cidden mutlu oluruz. Bugün ne yiyoruz Volkan?
Halil Bey'in sürpriz kutusundan çıkan malzemeler.
Halis polis Türk kamışı yiyoruz arkadaşlar.
<laughs> Türk kamışı.
Türk kamışı.
Güzel.
Adını değiştirmişler ama bu bizim bildiğimiz kamış yani. Halis polis Türk kamışı. He.
Evet.
Ondan sonra bin malı bin.
Çorum arkadaş. BİM tabii, BİM değerli.
He.
Evet.
Zenginsen bile BİM'e gideceksin. Değil mi?
Çünkü BİM kalitenin merkezi.
Çünkü BİM. Ya.
Yasaklanan BİM reklamı. Evet. Fergazoz, Lefer.
Fergazoz. Ondan sonra çaklıt.
Çaklık değil, gofret o galiba.
Gofret her neyse.
Neymiş markası? Evet.
Çikolata.
Centro. Çikolatalı gofret.
Burada kaç tane var lan?
Ha, şeyde göster. Snickers'ı. İşte bu var. Bunu da yiyeceğiz. 2 tane var içinde. Başka bir şey yok. Kameralarımıza saldırdı. Biz şunları yiyip gelelim. Değil mi Volkan?
Aynen.
Tek repliği aynen.
Aynen.
Aynen. Şunları yiyelim, eve doğru yola koyulalım. Belki de evde olmayız. Eve ne yaparız Volkan?
Bilmiyorum ki ne yapsak.
<laughs> Yok. Dışarıda takılırız ya. Ufak bir sorun. Bunu nasıl açacağız? Şöyle bildiğin kilitli bu.
Bir dakika, ben burada bununla cebelleşiyorum. Kardeş bu bunun
Yırttım. İnsanlar var yanında. Şurada. Bize bakıyor manyak diye. Açtım lan. Bak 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 Volkan şu yandan tutuyor yukarı doğru kemir. Yemeyin bunu. Bunu yemeyin. Şu anda yiyoruz. Çok güzel çok. Yiyin yiyin. Gitmiyor amına koyayım. Yemeyin. Anasını sikeyim yemeyin. Gitmiyor.
Diyorum, emişliyorum. Oğlum köyde bir koldun gördüm. Köyde.
Benim de sakalım var. Burada da var. Ne orada çıkmıyor. Ben köse değilim. Allah belamızı versin. Çok para verdik. Güvercin uçuver. Çok uykusuz kaldım çok. Çok uykusuzluktan oluyor bunlar. Ben normalde böyle video çekecek bir insan değilim. Ağzında böyle zeytin yaprağı tutan güvercin şey oluyor değil mi? Barış simgesi. Burada zeytin ağacı yok. Burası Ankara. Volkan iğrençleşme. Ne bok bulduysak yedik. Kız sana küfür ediyor Volkan. Öyle bir geğirdin ki amına koyayım.
Hangi kızla?
Aha şu giden kız. O kız çok tatlı bir kız biliyor musun? Onu <laughs> kaç gündür bak kaç gün bir haftadır ben o kızı yoldan geçerken kesiyorum. Öyle güzel bir kız. Sen geldin geğirdin, ben de senin yanındaydım. Şansını sikeyim. Yanındaydım senin. Kız döndü bize küfür etti ya. Ama ben bir haftadır o kızı kesiyorum lan. Belki ayarlayacaktım ben onu ben. Bu kadar yemeyecektik. O son kamışı yemeyecektik. <laughs> Geğirdi ya.
Suriye Esad bum bum.